Arkadaşlar şimdi Sofirn SC03 gördüğünüz üzere bir kampta nasıl işinize yarar? Bu şekilde arkadaşlar, zaten fener biliyorsunuz aşırı derecede kuvvetli. Standart fener olarak işinizi görür. Sonra bu şekilde de arkadaşlar bakın aşırı parlıyor. Şu an en yüksek modda, meşale modunda. Bu şekilde yolunuzu bulabilirsiniz. Bakın mesela yolunuzu buldunuz. Rahat bir şekilde geziyorsunuz. Kamp masanıza geldiniz. Kamp masanıza da arkadaşlar çok fazla aşırı yanmasına gerek yoktur. Böyle gece lambası olarak tutabilirsiniz. Ama yemek vesaire bir şeyler yenecekse bir kademe daha yükseltirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar işinizi harika bir şekilde görürsünüz. Buradan bu şekilde ağacı asıp yukarıdan da tuttuğunuzda arkadaşlar etrafınızı bu şekilde aydınlatabilir. Sofirn SC03 arkadaşlar. Kampçıların bence alması, edinmesi.